Ne? Oğlum bu ne?
Pembeli nereye iniyor ya?
Pembeli yandan pembeli. Aha. Aha. Ha, kivi işaretinde adam var kivi.
Efendim efendim. Aa, silah buldum. Dur dur. Neredesin? Nerede nerede?
Çatıda çatıda.
Aşağı atladı Ako.
Öldü.
Silah yoktu çatıda.
Bir de şunu. Bir de karşıdan içeri girdi.
Şu an girmedi benim binaya herhalde ya.
Girdiler girdiler.
Yana geçmiş olabilir.
Yanda var. Karşımda. Kesin. Benim binada var mı onu bilmiyorum.
Valla tam çatındayken aşağı atladığını gördüm bir tanesini.
Vursanaydın.
Ya çok paket losum var ya. Bunu bir modeme reset atmam lazım.
Kimi 6x istiyor mu kimi?
Olur abi.
Al.
<laughs>
Ne gülüyorsun oğlum sen ya?
6x istiyorum mu değişinize?
Nerede 6x?
Orada orada o odada. Aha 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 aha.
Tamam tamam sakin.
Aha aha aha. C4 atarım, C4'üm var. Hakan'a gidelim yürü.
Hakan'a mı atacağız ya?
Ne? Hakan binanda kimse var mı lan?
Yok.
Aha, adam beni bekliyormuş.
Aha aha aha.
Bir red dot var alırım.
Şurada.
C4'ü bu binadan o binaya yetiştirebilir miyim?
Yok.
Yetişir lan.
Sen de etkilenirsin.
Ya nasıl ya?
Aynen.
Adam 3 tane headshot attı bana ya.
Ben koşuyorum Ali Komalt'tan Kivi'ye.
Koş. Ben de oraya C4 attım.
Ben adama 2 tane Dragon'a vuruyorum. Adam 3 tane headshot bana şey vuruyor ya. Şaka gibi.
Sen Dragunov'la mı sıktın?
Kit var mı? İki tane Dragunov yedi adam bana düşmedi. Kit var mı kit?
Kit bandaj var abi. Ha burada kit var. Al. Al sana vereyim.
Biri altımıza geldi sanki.
Nerede bunlar? Yo.
O bu ne lan?
Abi o çok fena.
Böyle bir sıkış şekli yok.
Baba burst şekilde.
Kaskım gitti oğlum.
Evet. Yani nereden piklersen pik görecek o, bilecek o oradan piklediğini.
Bu binada reddet falan var mı?
Bir yok herhalde.
Kit almamışsınız burada.
Keleşle atıyor lan bir de.
Çok güzel.
Nerede kivi?
Şu orta pencereden geçti sağa doğru. Aa, aşağıdaki orta pencerede.
Yan binamıza adam gelmiş olabilir.
Ha bu kesinlikle hile ya.
Kaldırabilir miyim seni buradan?
Tabii ki.
Neredeydi o?
Kanka en üst kat soldan bir ikinci pencere. Bak. Şu pencere. Bu hile ya. Bu burst modu böyle bir mod değil yani. Tutamaması lazım Avgu.
Biri şurada.
<laughs>
Abi bu kadar. Uuu.
Ya pırt pırt oynuyor.
La kaskım yok. Kaskım gitti.
Ön evler oynayalım mı?
Geçirmez ki.
Bunlarla vakit kaybediyoruz aynen. Oynuyorlar oynasak daha iyi.
Bir aslında karım olsa kanka bu bakamaz da öyle. İşte çıkmadı, yapacak bir şey yok. Çünkü sabit duruyor sıkarken, affetmem.
Aynen. Ama işte kaldırıyor.
Ha burada acelemiz var lan.
Güzel.
Orada ben işaret koymayayım da başka.
Burada Mosin var Ako.
Alacağım. İşaretle.
Burada da kar var.
Geliyorum. Hala red dot alırım.
İnç. Burada iki kask var.
Uzatılmış attım bura.
Burada 6 var.
Burada arabamız da var. Bakayım safe dışı kalacağız birazdan.
Ya bu paket loss beni öldürecek ya.
Aha, smoke attı biri smoke tabancasıyla.
Kapıyı örtemiyorum.
Arkadaşını kaldırıyor. Şöyle. Burada red dot var.
Aldım.
Ha diğerleri de geliyor.
Aynen.
Sıçtık. Gördüm onları.
Lan bura balkon.
Şuna geçti biri.
Evet, acil kurtarmaya ihtiyacımız var.
Bu çatıya mı kuracağız?
Kurun.
Neden olmasın?
<clears throat> Şimdi
Kivi öyle duruyorsun da içinden geçerler.
Ya ben biliyorum.
hangi evdeydi? Onu bir hatırlamam lazım.
Başka bir işaret koymayayım dedin. Yine koydum.
Hiç sorma ya. Dur şimdi.
Altımda araba var.
Bu çatıya şey daha iyi olmaz mı ya? Acil. Gideyim mi Hakan?
Ya arabayla gidelim komutanım. Aa, ayak sesi var.
Şu evde bir yerde.
Ben de bir tık duydum gibi ayak.
Size bomba gelebilir Alikom ama. Hayırlısı olsun.
Hiç sorma.
Sizin orada adam olduğunu düşünmüyorum. Gördüm adamın birini.
Nerede?
Şurada.
Az geldi.
Arabayı kesiyor.
Emin misin?
Hı hı. Ben deniyorum şansımı arabayı arkaya çekmek için.
Smoke atayım mı?
Yok.
Atla Hakan. Evlerden de çıkabilir, dikkatli olun.
Sola kır kanka.
Aha, sola kıracak.
Bunlar gazda kavrulsun, boş ver.
<laughs>
Yapma etme kivi.
Ya bu çocuğun körlüğü ben öldüreceğim.
Görünmez kaza. Görünmez kaza, görünmez kaza.
Kaza görünmez değil, sen körsün.
Estağfurullah.
İşaret de göremiyorum nereye duracağımı.
Ha. O kadar körüm diyorsun yani.
O kadar körüm.
Ha, önümüze paraşütle adam indi. İki tane.
Vur, vur.
Vuramam.
3 tane.
3 tane.
Duruyorum buraya.
Arabayı durduraydın bari.
Ha.
Hı?
Dur çekil arkamdan çekil.
Motor geliyor.
Tam işaretine indiler lan arkada.
Ya biz buradan bunlar düşürsek ne yapacağız ki? Bitirebileceğiz mi?
Ne yapalım o zaman?
Bak şurada yatıyor adam gel. Düştü.
Araba takla attı.
Öbürü de orada.
Araba takla attı, inecekler. Alo.
Tamam.
Ah ya, renk geldi oyuna.
Aha şu çatıda.
Benim yerdeki adamımı çaldın değil mi? Hain domdom.
Lan drop düştü sağımıza, ben alıyorum.
Lan korktum. Gel lan.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor size.
Vur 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 vur. O, bu ne la, bu silah ne? Ben almam bunu.
Al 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 gibi boş ver.
Arabayı tara.
Bir araba daha kafa attı oraya.
Düşme.
Ha, şu evde adam var.
Uf.
Kaç tane mermisi var lan onun?
10.
Aa ben burayı düşürdüm, ben basıyorum.
Şurada kivi.
Bunun mermisi bitti.
At onu o zaman.
Dur 3 tane kaldı, onu da bitireyim.
Sen nereden çıktın ya? Sen nereden çıktın ya?
Aha öldüm.
Konumunuz çok kötü.
Bir havan geliyor lan gibi.
Ne? Gibi öbür silahın oldu.
Mermisi bitti.
Düştü gel. Gel ki birini düşürdüm daha oynadılar
Geliyorum geliyorum, dur araba bulup aldım geliyorum.
Hakan'ın
Candayım. Benim kitim yok.
Tamam. Gel atıyorum bir tane. Attım buraya bir tane, ben de kit bastım. Bu nerede lan? Önümüzdeki Hakan'ın öldüğü yere basmamız lazım.
Aynen.
C4'üm var. Atayım o eve.
At oraya, o eve çıksınlar onlar.
Geldi adam. Surda. Kovalıyor seni gibi.
Şurada.
Mavi alan. Geldi ha.
Abi her yerden yiyoruz ya.
Vallahi.
Oradan görür Alikom. Solun görür. Solun görür. Alikom.
Öldüm ben.
Abi tamam oraya gösterme.
Şurayı kapatayım da.
Bombe. Oho oho oho. Bombe.
Ben öldüm.
Kit yok. Bana gelebilecek misin şuraya? Köşeye.
Hiç benim de canım yok mu?
Ha bastılar onları. Geldi.
Bir dur da.
Ya
Basıldı.
Benim kitim mitim yok ha, söyleyeyim.
benim bir tane var. Geliyor. Mu?
Surdayla.
Sen can bas, can bas.
Alikom öyle bomba gitmez oraya.
Gördüm. Ya gider ya, sana ne?
Zaten bomban var bir saattir. Ne var? Sizin yerinizde olsam ben yapışırım sura.
Kanka yapışırsın da dışarıda da var. Onu ne avradın? Nereden buldun burada olduğumu?
Ya yanıcı geldi lan. Yandım avradını.
Alikom gitti.
Ben öldüm gibi. Ha söndü. Abi bu ne biçim bir çiledir ya.
Tamam atla surun öbür tarafına eve basın artık.
Bak. Ya bu var yani, yapacak bir şey yok buna.
Ananı tank var. Gibi şurada lan.
Bomba geldi, öldüm.
Motor patlayacak kaç.
Patlasın.
Yok sik.
Hepimize düş. Geliyor. Durun solunda. Şurada.
Sağlığa namı değer hiçbir şeyim yok.
Bitir lan o.
Eve gir lan. Heh. Evden oradan onu alırsın.
Öldü. Görmez değil mi lan?
Yere yat kanka eğer bir şey yapacaksın. Sağ evin hala orada yani.
Lan görmüyor. Lan sıkıştım. Hiç bomban yok lan akıl.
Sağlığın var mı?
Var, aldım. Ha, olan hepsini aldım.
Oho.
Ben eve geçiyorum.
Yani öneme değil de yolun karşısına geçmen lazım.
Şu evde mi? Safe. O ev dolu.
Smoke'un var mı?
Var iki tane.
Varsın. At yola. Bir tane biraz daha aynı. Çok güzel.
Tank da geliyor.
Güzel oynadım.
Bu evdeki mi acaba? Değil.
Yok yok. İki kişi.
O da bomba çekti. Bir mermi değiş. Düştü abi.
Aha! Kendi o.
Kendi kendini öldürdü o da.
Aynen aynen. Sıkıntı yok. Şu an safe'teyim.
Bir kişi daha var abi yukarıda.
Aynen.
12 kişi var lan.
Allah.
Aa. O nasıl bir şeydi? 2 kişi ha orada.
Aynen. Bunun bombası yok. Kiti var.
Gördü. Solun gördü seni.
Bomba geliyor.
Bizden biri düştü. Adamlar safe'te ya.
Üst bitti herhalde.
Bir kaldı üstte. Bunlar da 4. Üstten biri birine düştü. Aa 3-2 kanka. 3-2-1.
Hı hı.
Tam yanlış.
Hadi ya. <laughs>
Eline sağlık. İkinci yaptın bizi.
Olmadı.